Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Jailbreak oynayacağız. Ama roleplay yapacağız. Yanımda da kuzenim var. Kuzenim abimin hesabında oynuyor. Ondan dolayı Magmatos'un yazıyor. Şimdi roleplay başlayalım. Of, ben de hücremde sıkıldım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çok kötü yemekler veriyorlar. Ben de hücredeki arkadaşlarıma bir şey diyeyim.
4, 1, 2, 3, 4.
Nerede ya bunlar? Bir kişi bile mi yok? Bütün herkes kaçmış, benim de. Ha! Kanka.
Efendim kanka.
Ya buradan kaçmamız gerekmiyor mu ya bizim?
Ya kaçacağız da polislerden nasıl kaçacağız?
Dur ya, bu tarafı açabiliyor mu bak. Ah, açılmıyor ki.
Açamıyorum abi. <laughs>
İkinci kez kaçamayacağız. Beşinci kez kaçamayacağız. Hadi ya gel.
Geliyorum abi.
Gel gel.
Üst katta mıyız?
Üst kata çıktık.
Şu an şunları öldüreceğim ben. Ben bunları öldüreceğim. Abi kafayı yiyeceğim ya ben burada dura dura. Bıktım abi ya.
Aynen, ben de Deliler Hastanesi gibi aynı. Orangutanlar falan var. Böyle. Hadi gel.
O ses neydi lan? Lan oğlum bu ses ne? İşte orangutanların sesi geliyor.
Hadi gel.
Geliyorum abi.
İlk önce bakalım kim var kim yok diye.
Bam bam.
Ay yukarıda polis var. Sessiz ol, sessiz sessiz.
Allah cezanı, polis var.
Aa, adam yardım ediyor.
Kaç.
Hayır, adam yardım ediyor. Dur, girme.
Allah razı olsun.
Girme girme, polisler bizi yakalayacak. Çık çık çık.
Çıktım abi. Abi niye beleşe bir şeyler bulmuşuz?
Yok, orada yukarıda polis var. Şimdi bizi şikayet mükayet eder. Bak kendimiz kaçacağız buradan. Kendi yöntemlerimizle. Bir de çok hızlı kaçmamız saçma olur roleplay'de. Bak yavaş yavaş kaç. Aa polis bey. Polisi araya alıp dövmeyi deneyeceğiz.
Polis bey.
Gel. Bak, yumrukla, F'ye basarak yumrukla.
Bam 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 bam. Cımbırlık. Cımbırlık gibi. Ah, gebermiyor oğlum.
Bak bana vuruyorsun ama.
Özür dilerim abi.
Polis yok oldu.
Polis kayboldu polis. Nereye gittin lan?
Aa bunu da alalım mı?
Allah abi. Gel lan buraya çok komik.
Bunu da alalım. Belki işimize yarar da, dur bir dakika.
Şşt, gel.
Lan oğlum gelsene.
Abi gelemem, benim işim var.
Ne işin var oğlum?
Abi şu an altıma kaçıracağım, git.
Tamam abi gidiyorum.
Bak şimdi lağımdan gitmemiz sıkıntı olur. Her tarafımız batacak ve kıyafet bulamayacağız.
O zaman da
Buradan da elektrik kapabiliriz. Bir de o tarafta da bir çıkış yeri var. Bomba falan gerekiyor. Dur, bombanın nerede olduğunu biliyordum. Benimle gel.
geliyorum abi. Bu ses ne lan? Oğlum bu ses ne? Kafayı yemişler ya bunlar. Dura dura tabii. İnsanlar böyle.
Gel bu yeme... Ah, çöplerde falan bomba falan olmalı. Bu tarafa birisi saklamıştı bombayı kaçmak için. Biz ondan ilk önce kaçalım. Ha, aldım, tamamdır, aldım.
Aldın mı abi? Vallahi senden akıllısı yok ha.
Gel. Ben zaten bu tarafın haritasını çizdim. Öyle kaçmayı denedim. Kocaman bir yer ama pek çizdim yine.
Vay canına.
Dur, biz yanlış yere gidiyoruz, gel.
Bizde ne balık, orada ne balık.
Dur, eğilerek git de görmesinler. Görmesinler, eğilerek git.
Abi bekle şu an.
Bombayı da sana vereyim. Ah.
Oldum abi.
Tamamdır. Kaç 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 kaç.
Hı. Abi be, bu kadar akıllılık yok. Kaçak şimdi.
Hayır, oradan değil, buradan değil, oradan değil, buradan.
Abi polisler sıkar falan.
Yok, sıkıntı yok.
Aa, şu araca bak abi, kaçalım.
Camaro var.
Ben alayım abi. Ben süreyim. Biri sıkıyor.
Dur bir dakika, birisi mi sıkıyor? Hayır, birisi sıkmıyormuş galiba. Birisi sıkmıyor galiba. Ah, bu araba da şey olmuş. Hop. Ah.
Abi bırak ben süreyim.
Dur ben sürerim, gel.
Sen şimdi yorulmuşsundur neyse.
Bin. Hızlı olmak gerekiyor.
Abi be, buradan kurtulmak %0 ya. Belki hiç kimse kurtaramamıştır.
Aynen.
Oğlum bu ses hala burada devam ediyor ya. Kafayı yiyeceğim.
Sen mi çıkartacaksın lan yoksa?
Yok abi, benden o ses ne arar?
Silah falan al, silah silah.
Tamam abi. Lan bize silah ver köpürtek.
Hayır, oradan değil. Bu üçünü alabiliyorsun sadece. Al, E'ye basarak alıyorsun.
Öbürlerini de al. Öbürlerini de al.
Çık abi.
E'ye bas, öbürünü de al. Öbür silah, hayır o çok paralı, o paralı. Onu da al. Tamamdır, artık gidebiliriz.
Aldım abi. Bize artistlik yapanın tenhada özrü kabul olmaz demişler.
Aynen.
Ne kadar alakasız bir şey. Abi ben süreyim mi abi? Abi abi.
Yok yok. Sen sür lan.
Tamam abi, Fuze geliyor.
Nereye gidiyorsun?
Uçuyorum abi.
Dur, in in in. Sen bilmiyorsun yolu. İn. İn. Kafana göre yerlere gidiyorsun.
İndim abi.
Sen bilmiyorsun yolu.
Kayboluruz diye korktum abi.
Daha oyunu bilmiyor. Şaka yaptım. Hadi.
Miau.
Hayda, neden gidilmiyor ya?
Abi bu sesle kafayı mı yemiş insanlar ya? O ne abi? Garajda araç falan olmalı abi.
Araç alacağız işte. Benim bir aracım var, sen bilmiyorsun. Üf, efsane. Dur bir dakika. Aracım burada bir şey bir yerlerdedir. Ay pardon, yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla bu aracı seçtim. Dur. Normalde
Olsun abi, salla. Üstlerimizi çıkartırız şimdi.
dur. Sana en güzel arabayı vereceğim. Tabii sen kullanamıyorsun da.
Kullanırım abi, kullanabiliyorum.
Durun be, 40 saniye bekleyek. Bu arada bir konuşak ya. Sen nasıl hapishaneye girdin bu arada, ben seni bilmiyorum.
Abi bir çatışma olmuş. Oy nasıl bir çatışma. Adamı kurtarırken adamı bacağına sıkmışım. Adam da öldü. Sonra bir anda dedim. Sen kim artistlik yapıyorsun lan? Adamı öldürdün. Adamın kemikleri yoktu. Yoktu.
Ha.
O yüzden hapishaneye girdim. 5 kere de kaçtım.
Ben de böyle hapishaneye ya haksız yere de diyemem. Yine bir kişiyi yaralayıp evini soymuştum. Aslında o haksız yere sayılmıyor. Evini soymuştum. Sonra ne mi oldu?
Uy abi ne oluyor?
Bin bin arabaya bin. Sonra da ne mi oldu?
Ne oldu abi?
O adam beni polise şikayet etmiş. Sonra ben de hapishaneye geçtim. Sonra bayağı kaçmayı denedim. Hatta üşenmeyip bu hapishaneyi gezip ne mi yaptım? Haritasını çizdim. Öyle de kaçamadım. Polisler çok korunaklıydı. Sonra alkol içmeye gitmişlerdi, içki içmeye polisler. Gittiklerinde de ben de böyle çakallık yapayım dedim. Böyle kaçma yerlerini aradım.
Sonra ne mi? Kaçma yerlerini aradım ya. Bir baktım gelmişler. Bir tane içki içmeyen komutan falan var. O da bana dedi ki sen burada ne arıyorsun? Hemen hemen koğuşuna dedi. Ben de tamam dedim. Sonra o da benden şüphelendi. Beni cezam daha çok arttırdı. İşte öyle falan gitti. Ama burada da şimdi bir şey, polis molis falan bir şey vardı, korkuyorum. Banka soyak mı ne dersin?
Abi korkma. Ben buradayım.
Banka soyak mı ne dersin?
Bilmem abi.
Bence soyak. Soyabilirsek inşallah. Söyleyeyim, bankada çok büyük tuzaklar oluyor. Ondan kurtulma imkanın yok. Tamamdır, banka açık. Şşt. Sessiz. Durun bir dakika arkadaşlar. Gir hadi, gir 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 gir. Gir, eğilerek gir, eğilerek. Ya giremedik Ali, ne yaptın?
Niye giremedik abi? Ben ne yaptım?
Adam bizi itti.
Niye etsinler? Ben bunu öldürürüm.
Ya hadi git. Hadi bin. Hah, bin.
Bindim.
La bin bin.
Bindim.
Ha tamam, sonunda. Soyamadık ya, hep senin yüzünden. Neyse. Criminal Base'e gidelim.
Tamam abi, sen ne dersin?
Ali bilgisayar şarjı değil. Durun bir dakika arkadaşlar. Ali böyle takılmıyor bu şarj aleti, sen biliyorsan. Polisler var. Ah! Polis var. Ama senin de işin var değil mi Ali?
Dur abi, geleceğim, geldim.
Hadi be.
Seni korumak için her şeyi yaparım.
Yap da yapmasına. Şimdi ben de seni koruyorum.
Siz kimsiniz oğlum?
Orada işte.
Sizi.
Öldü öldü öldü.
Olmaz olsun.
Ha polis var. Ah beni tutukladı.
Beni de tutukladı abi.
Vay şansımıza, tekrar mı kaçmak zorundayız ya? Ama ben bu tarafın haritasını çizdim ya. O harita benim koğuşumda. Onu alacağım burada. Ah, burada değil, burada değil. Ha burada. Buradan da kalem kağıdı alayım. Tamamdır, aldım. Şimdi kaçıyoruz. Kaçmazsak adam değilim lan.
Göreceğiz abi. Ben de kaçacağım.
Silah falan bulursam yakacağım bunların suratını abi.
Dur polis kılığına girip kaçalım.
Tamam abi, sen ne dersen. Neredesin?
Dur şimdi polisin arkasından onun kartını almalıyız. Sonra polis mekanına girip ne mi yapmalıyız?
Abi neredesin?
Kaçmalıyız.
Çıkacağım ben.
Dışarı çık, dışarı, hemen dışarı çık.
Tamam abi, çıkıyorum. Şöyle geçelim. Oğlum kaçıyor.
Sende kart var mı birader?
Ya.
Birader sen çok güzel hile açmışsın. Adam hileci çıktı bro. Hayır şimdi trambolinden zıp... Hayır orada bir tane polis var galiba. Polis mi? Yok değil. Bak şimdi benim aklıma bir şey geldi. Bu trambolinle uçmak. Uçmak aklıma geldi.
Uy abi.
Bak uçtum ben. Uçtum ben.
Çıktın mı abi dışarı?
Hayır çıkmadım ama uçtum. Öyle uça uça gitmek ama birazcık bacağımız falan kırılma ihtimali var. Ondan dolayı korkuyorum. <clears throat> Canımız azalabilir.
Abi bence şey ya bırak gel abi gidelim.
Kaçalım da lağımdan kaçalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi oradan polis gelir.
Ya ben zaten lağıma giriyorum abi. Hiç sıkıntı falan etmiyorum. Uf, burada ne kadar pis kokuyor ya. Hiç temizleme yok mu?
Ah burnum eridi. Bu koku ne? Aynı bizim yemekler gibi çok iğrenç gözüküyor değil mi?
Aynen abi, zaten onların atıkları.
Oğlum yemekler zaten önümüze böyle kaka gibi tarzı şeyler koyuyorlar. Kaka mı yediriyorlar lan bize? Zaten ben onları yemiyorum.
Nasıl çıkacağız?
Yemek falan çalıyorum ben polislerin mekanından.
Abi neredesin?
İleri git. Arkana dön. Arkana dön. Oradan çık.
Geldim abi.
Ah iyi ettin.
Hızlıca kaçak. Abi polis gördü abi, polis gördü abi.
Yine görecek ya. Zaten onlar kör. Bu sefer şehirden girelim.
Abi çevirme olmasın.
Ya çevirme olursa da olsun.
Lan gelin lan buraya.
Lan ne oluyor? Lan teker patladı.
Abi lastik patlıyor abi. Abi çık abi, kaç abi kaç.
Abi. Kanka.
Lan gelin buraya. Pış, pış.
Lan popoma sıkacaklar.
Aa bayıldım abi. Ben vuruldum.
Aa hadi. Kalk.
Devam edeceğim lan.
8 kere kaçamadım.
Dur bir dakika.
Şimdi sizden kaçacağım.
Suyun altında saklanmak gerekir.
Abi o zaman boğuluruz.
Gerekebilir. Dur, benim orada külüstür silahlar falan var.
Temizleme yüzüyorum abi ben. Aa, gelin buraya.
5 yıl sonra. 2 yıl sonra. Ah be, polis olmak da ne değişik bir şey. Polis olmak da ne değişik bir şeymiş lan. Eskiden biz hırsızlık yapıyorduk.
Aynen.
Ama şimdi adam tutuklamak, bir sürü şey yapmak gerekiyor. Sıkıntı. Uf, ben de sıkıldım ya. Kankamı bir arayayım bari. Şaka yaptım tabii ki de, bu video burada sona ermiş bir durumda. Çünkü internet kesildi.
Bilmiyorum kaç dakikadan beri bekliyoruz ya.
Ya neden olursun ya? Neden olursun? Aa! Neyse arkadaşlar, videonun da bu kadar da görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Beğeni butonuna çökertin arkadaşlar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şşt. Abone olun, like atın. Abonemiz az, like'ımız az, izlenmemiz fazla. Bana göre tabii fazla. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.